Artrit ağrılarındaki suyun önemi değerli arkadaşlarım, Ferit Batmangil şu şekilde açıklıyor. Günümüzde milyonlarca insanların artrit ve artrit mafsal ağrılar iltihaplanması demektir. Bel ağrıları, boyun ağrıları gibi çeşitli sonuçlarıyla kendisini göstermektedir. Romatizmal artrit ağrılarının ilk başta eklem kıkırdak yüzeyindeki su eksikliğinin göstergesi olarak bakılmalıdır, diyor Ferit Batmangil. Artrit ağrıları vücutta bölgesel susuzluk sinyallerinden birisidir. Bazı artrit ağrılarında tuz sıkıntısı soruna katkıda bulunan bir faktördür. Yani susuz kalmış bir kıkırdakta törpülenmenin verdiği hasarlar orada ağrıları ortaya çıkarıyor. Bu da susuzluktan ortaya çıkıyor. Ağrı da eklemlerin tam olarak su alımına kadar basınca dayanması için gösterdiği bir direnç olarak kendini ortaya koyan bir değerdir ağrı olayı. Orada bir direnç olayı gösteriyor. Evet. Bu tür ağrılar düzenli su alarak gidermesi mümkündür ve onun içinde kaliteli su almak hem o eklem yüzeylerindeki gıgırtakların sulanmasını, orada kayganlığı sağlamasını ortaya koyuyor. Diğer taraftan eklem ağrılarının oluşumunu ortadan kaldırmaya imkan sağlıyor su. Onun için kaliteli su içerek, yani mineralli ve pH'ı yüksek olan canlı suyu içtiğimizde tamamen vücudumuzun o eklemlerin ihtiyacı olan, dokuların ihtiyacı olan imkanları, ortamı sağladığı için de ağrıyı ortadan kaldırıyor. Bunu söyleyen Doktor Batmangil'in, Fred Batmangil'in kitabından alıntıdır. Bunu tavsiye ediyorum. Lütfen bu kitabı okumaya çalışın. Bulamayacaksınız. Piyasada yok. Başkanım sağ olsun. Burada büyük katkılarıyla o kitabı PDF olarak indirdi. Onu size biz de göndeririz. Onu okumanızı da tavsiye ederim. Evet, burada çözüm nedir? Bu romatizmal artrit ağrılarında yine söylediğim gibi bilim insanları ve Batmangil'in ortaya koyduğu kaliteli suyla günde 10 bardak içerek bu romatizmal ağrıların Olmasını önlemek ve olanların da tedavisinin olmasında katkıda bulunmak, günde her içtiğimiz suya 3 damla AlkaMine koyarak, çünkü o Himalaya tuzu çözeltili ve pH'i olan ve canlandırma tablasındaki canlandırma su olarak içtiğimizde değerli arkadaşlarım, bütün bu rahatsızlıkların olmasını önlemek, olanların da tedavisinde destek olmasını Fred Batmangil de ispatlamış. Dünyada birçok bilim insanı da ispatlamış zaten bunu.